İlginç bilgiler videomuzun like tuşuna kafayı gömerseniz çok iyi olur. Dünyanın nüfusunun yalnızca %2'si yeşil göze sahiptir. Yani anlayacağınız yeşil gözlü insanlara sesleniyorum. Çok şanslısınız. Bilgisayar başında 6 saat zaman geçirmek ölüm riskinizi %40 oranında arttırır. İnsanın ortalama bir gününde akılından 3000 düşünce geçer. Bütün gece uyanık kalmak fazladan 161 kalori yakmanızı sağlar. Dünyanın en büyük mağarası Vietnam'dadır ve içinde bir orman ve bulutlar vardır. Parmak izi gibi herkesin dilinin izi de farklıdır. Suyun altında ateş edilen silah ve görüntüsü. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız Abone olmayı ve yoruma belirtmeyi unutmayınız.